Şöyle yaparız. Ben sana yüzük örerim annem. He? Hem el emeği daha kıymetli olur.
Ne diyeceğim anne? Benimle iki ters bir düze var mısın mı diyeceğim? Ne diyeceğim ya? Olur mu öyle şey?
Ne bileyim ya.
Oğlum zaten yüzük önemli değil.
Nasıl değil?
Ya değil. Oğlum sen şimdi hiçbir organizasyon yapmadan şurada mesela çıkarsan yolda al yüzük diye.
Ha.
Önemli mi? Asıl önemli olan şey organizasyon. Evlenme teklifinde, düğünlerde falan organizasyon her şeyin başında gelir.
Ha?
Organizasyonu kurtarır mıyız ya?
Göz boyar en azından
Tabii ki.
Harbi mi?
oğlum tabii ki ya.
E, ta- tamam o zaman organizasyon.
Yürüyün organizasyona.
Hadi yürüyün.
Hadi gidelim.
Neşeli yürü.
Neşeli mi?
Tabii tabii. Fakir olduğumuz anlaşılmaz. He?
Oh geldik.
Pardon.
Affedersiniz.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun.
E, biz evlenme teklif edeceğiz.
Hepiniz aynı kişiye mi?
Ya öyle bir şey mümkün mü sizce?
Ay çok özür dilerim. Arkada kaldınız göremedim. Çok pardon, çok özür dilerim.
Ha, Allah.
Abla ne olur hakkını helal et.
Ya e, helal olsun canım.
Helal.
E, ben evlenme teklif.
Evladım size çok uygun bir paketim var. Sultan paketi.
Sultan iyi, Sultan iyi.
Aa.
Ne var içeriğinde?
İçeriği şöyle sizi alıyoruz, bir gemiye bindiriyoruz. Sonra gemileri karadan yürütüyoruz.
Sonra herhalde İstanbul'u fethediyoruz.
Bir gönüllü fethetmek, İstanbul'u fethetmekten kolay mı sanırsın?
Kolay. Bir gönüllü fethetmek, İstanbul'u fethetmekten kolay.
Ee, ama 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 bu pakette bir kampanya var.
Tabii ki.
Nedir?
Bir evlilik teklif eden ikincisi bedava.
Ne yapayım abi? Teklifi çok beğenirse başka birine devam edeyim. Ne yapayım ya? Ya
Yengenin arkadaşı falan varsa boştayım, çok hazırım. Beni dene değerlendirebilirsin.
Oo, ama
ne diyor?
Tamam.
olmaz.
Abi, abi
Yokluktan tükenme açtın. Ne yaptın? Olmaz mı?
Tamam, tamam abi.
biz normal böyle basit bir tekne yeter ya.
Ha, tekne.
Tekne, tekne.
Tekne size kırka olur.
Tekne kırk. Ee, kayık.
Otuz.
Sandal.
Yirmi.
Kano.
On.
Böyle Yunus var pedallı onlar.
Yedi buçuğa bağlarım onu.
Tamam gerek yok ya. Ee, kendisi yüzerek eder.
Ha.
Yüzerek eder.
Ben, ben yüzerim. Yüzerim.
Ha, tamam. Dört bin.
Arkadaşım kendisi yüzerek edecek.
Ya bir alkışlayacak ekip koyacağız oraya, alkışlayacaklar. Yövmiye dört bin lira adamın
Allah Allah. Yok abi
Olur mu canım?
yövmiyesi.
Biz alkışlarız ya.
hadi hadi tamam hadi vazgeç.
Tamam, az gelme.
Ne olmuş uçmuş hepsi ya evlilik teklifi.
Baban çok ticaretten anlamıyor. Sadıç beş yüz olur.
Abi saçmalama ya, yürü git.
beş yüze sadıç.
Ya yok abi istemem. Var sadıçım falan yok.
Hadi hadi arkadaşım hadi hadi.
Lütfen ya.
Abi bir elli lira yok mu? Çorba içeceğim şurada.
Lan git artık ya Allah Allah.
Sizde paraya benzer bir şey var mı?
Hadi arkadaş.
Para var mı? Aldınız şurada bari onu <laughs> gösterseydim. Yok mu?
Ben onu ver çocuğa.
Ben, ben oğluma o evlilik teklifini vapurda yaptırırım lan.
Ha.
Harbi mi?
Vallahi yaptırırım.
Ciddi misin ya?
Yeminle oğlum. Çıkıyoruz, gidiyoruz Beşiktaş Kadıköy vapuruna gidiyoruz. Davetlileri de çağırıyoruz kim geliyorsa. Abonman var ananda.
Ben de...
Abonman basıyorsun sen. Aylık akbil falan basıyoruz oğlum.
Olur.
He, içeride de tost, limonata, portakal suyu dağıtıyoruz gelenlere. Bir de şans eseri bir tane böyle sokak müzisyeni bulsak tak tak bitti gitti bu evlilik teklifi.
Oo! Bitti gitti. <laughs>
Tamam yok, iptal.
Aa,
Evlilik
Hayır, hayır,
hayır.
teklifi falan yok,
hayır ya.
Olmaz, ben Esma'yı çağırdım.
yok tamam.
Neden çağırıyorsun ya?
Ay evet, keşke iskeleye çağırsaydım.
Evet.
Sen niye buraya Esma'yı çağırdın?
Ya neden iskeleye mi çağırsaydım, ne yapsaydım anlamadım ya.
Anne yok, iptal.
Orta yolu bulun diye bir tane.
Ya orta yol iptal.
Ay geldik. Aşkım geldim.
Esma.
Şok oldum.
Şu an çok şaşkın, direkt yapıştır evlilik teklifini.
Efendim? Yapıştır.
İnanmıyorum. Ay! Sen bana evlenme mi teklif edecektin? Ay!
Esma, e, e, ede, edecektim evet ama... Yani daha benim evlilik teklifine bütçem yetmedi. Evliliğe nasıl yetsin?
E, e tamam boş ver. Boş ver o zaman. Olsun, ne yapalım? Boş ver ya.
Aa, kızım bir şey yok mu sende, bir sırt sırta veririz, evet, hallederiz filan.
Yok.
Aa. Lan bir salak benmişim, ben bindim sırtına ya nasip dedim lan.
Ay yok estağfurullah, salak falan öyle değilsiniz tabii ki de yani o buna inanmış hani biz bir şeyleri yürütemeyiz, yapamayız, altından kalkamayız.
Ama yani...
Ha.
Buna inanmışım ben tek taraflı benim istememle nereye kadar yani?
Hı, evet, haklı.
Ha ya, yani aslında sen hallederiz mi diyorsun?
Ya hallederiz, neyi halledemeyecektik ya? Ben terfi aldım, sen çalışıyorsun, annem baban arkamızda yani daha biz daha ne yapalım yani?
Harbi mi?
E harbi tabii.
E, gel o zaman be. E, <laughs> tamam.
Dur ben bilmiyormuşum gibi.
E, böyle şimdi biraz garip oldu.
Her şey duydu.
Çiçek yok ama.
Var. Mahallemizin çocuğunu çiçeksiz mi bırakacağız oğlum?
Aa,
Deli meli iyi adam.
Al bakayım.
iyi adam ya.
Ama bana bak. Çiçeklere olan aşkımı biliyorsun. Bir ay sonra eve kontrole geleceğim. İyi bak.
Abi merak etme. E, Esma şimdi böyle oldu. Evet. Yüzük yok ama.
O da var. Mahallemizin çocuğunu yüzüksüz mü bırakacağız ya? Al bakalım.
Esma, benimle evlenir misin?
Ya evet, evet, evet.
Ya helal olsun ya. Helal olsun.
Bu da benden olsun. Bu da benden. Bu mahallemizin çocuğu, bu da benden.
Abi sen neyin şovunu yapıyorsun? Sanki konfeti patlattı ya.
Şişe patlattın lan.
iki yüz lira lan bunu patlatmak.
Allah.
iki yüz liraya patlatıyorum düğünde ben bunu.
Tamam, sağ ol, sağ ol ya.
Lütfen.
Düşünmen yeter Çiçekçi Bey, çok sağ olun Esat. İyi ki varsınız be.
Ne demek yani sen yapmazsan, ben yapmazsam nasıl evlenecek çocuklar? Esat, Mustafa, veresiye yazdım.
Ben de senin Esat. Ben de senin aynısı Esat. Ama bak, hayır, hayır.
Ağzımızı bozuyorsun ama.